Sesini keseceğim ben de. Ne zaman keseceğimi göreceğiz. Senin sesini keseceğim ama ne zaman keseceğimi söyleyeyim. Şimdi söyleyeyim. Söyleyecek çok şey var. Son söyleyeceğim şunlar. Bu meclisin çatısı altında çok sayıda emekçi asla çalışamıyorlar. Statülerine uygun bir para alamıyorlar. Sosyal güvenlikleri yok. Buna karşın Necdet Ünüvar'ın kızı yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı dönem A K P milletvekilliği yapmış. Sonra boş mu kalsın çocuk? Ankara Üniversitesi rektörü yapmışsınız. Onun mahtumu boş mu kalsın? Fakülteden mezun olmuş, derhal Enerji Bakanlığı'na müşavir yapmışsınız. Şimdi Ticaret Bakanlığı'nda genel müdür yardımcısı. E kızı boş mu kalsın? Kızını da tıpkı oğlu gibi sınavsız, mülakatsız meclis almış.
Lütfen selamlayın. Sayın Günaydın, lütfen selamlayın.
Ve son kez Mustafa Destici'nin kızı, Türkiye'de binlerce insan boşta gezerken işte bu çocukları, yani A K P'lilerin ve yandaşların çocuklarını mülakatsız, sınavsız işe alıyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsunuz be kardeşim? Ben söyleyeyim. Türkiye'de bugünler geçecek. Türkiye'de insanların ahlakla çalışacağı, liyakatla iş bulacağı ve Türkiye'nin bir adalet düzenine kavuşacağı bir dönem gelecek. Bunu hep beraber kuracağız. Ben bu düşüncelerle Sayın Meclisi ve tüm arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Sayın Özlem Zengin'de söz. Buyurun Sayın Zengin. Sayın Milletvekilleri, Grup Başkan Vekilimize söz verdim. Sayın Milletvekilleri.
Sayın Başkan,
Sen ve benim ikimizin beraber mal varlıkları araştırırsın, var mısın? Senin ve benim var mısın?
Sayın Milletvekilleri.
Seyirciyi ben sana göstereyim. Hadi birlikte bu noktada herkese sana söylüyorum.
Sayın Milletvekilleri.
Hepimiz varız, Senin ve benim ikimizin. Sen kimsin o bana hesap soracaksın? Sen kimsin bana hesap soracaksın? Sen kimsin? Öyle bir usul yok. Benim dürüstlüğümün zekatı size yeter. Zekatı.
Milletvekilleri. Sayın Grup Başkan Vekilinize söz verdim lütfen.
tartışmalar grup başkan vekilleri konuşmaya başlayınca doz aşımından kaynaklanıyor. Yani hacminden, bu mesele sakinlik meselesinden öte bir şey. Yani bu konuda mesela arka arkaya insanlara dönüp utanmıyor musunuz, utanmıyor musunuz dediğiniz zaman nasıl bir cevap bekliyorsunuz ki? Evet utanmıyoruz, gurur duyuyoruz yaptığımız işten. Gurur duyuyoruz. Niye utanalım biz? Neyinden utanacağız yani? Bu nasıl bir, bu nasıl bir üsluptur?